Selamlar arkadaşlar. Selamlar arkadaşlar, evet. Bugün P U B G oynuyoruz. Bugün as olmak için yarışacağız. Ligde. İki tur atıp videoyu bitireceğiz. Alaaddin modu da belki yarın oynarız. Yarın video gelir. Tabi gelirse. Livik'te inşallah kazanacağız. Tabi o da hmm, hmm, yani istiyoruz as olmayı ama bir türlü beceremiyoruz arkadaşlar. Becermek de istiyorum aslında arkadaşlar. Evet. Ben en son bir tane turu atlamıştım hatta hmm, kazanmıştım ama sıfırdan başlayacak bilmiyorum. Hemen bir bakalım. Evet herhalde. Evet, sıfırdan başlayalım. O zaman gelin. Gelin başlayalım.
From the soil, eruption spread, like roots beneath our head.
Müsaadenizle. Çekelim.
Prime wood bleeds its branches.
In the sky. Tamam, bekleyelim. Adamda ne var? Bu adamda. Bu ne lan? Uy, M dört yüz on altı desenine bak. Görüyor musunuz? Güzel. Hani ben çok beğeniyorum da bizde beğeniyorum. Bir de maskara. Maskara var ya. Maskara güzel de. Kralları buz diyarı M dört yüz on altı yani bana göre. Bana göre M dört yüz buz diyarı M dört yüz on altı kraldır. Babadır. Buraya mı atlasak? Oha. Haritanın yarısını geçti. Yarısından daha fazlası gitti lan oraya. Buraya az kişi atlıyorum. Burayı burayı. Yarın ya da bugün akşam gibi challenge gelebilir.
Market lootlarıyla para. Ama arkadaşlar bir tek um, yerden silah alacağız ilk önce. Şunu. Şunu şunu. Ver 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 ver. Eğildim. Ver. Ver şunu. A K M daha iyi yani şu an en iyi ikililerden birisini aldım. D B S varmış. D B S oynamayız kardeş. Biz hain miyiz la? Diğerleri gibi hain değiliz. Lan! Çatıya çıkabilirdik. Ama çıkmayacağım. Şu anlık dursun böyle. Oğlum buraya adam atlamadı mı yoksa ben mi yanlış? Ha, başka yere gidiyordu. O da var. Hemen şuradaki çiçek var ya şu. Şunu öldürelim. Onu bir öldürelim. Çünkü nereye indin lan? Maşallah. Arkamda mı? Ya çekme. Gelme. Oğlum silah değişemedim ya. on altıncı mı bitirmişiz? Biraz zor atarız bence arkadaşlar. Veya başka bir şey atarız. Gelin WoW V S'sine. V S atmak isteyenler gelsin. Görme. Gelsin. Yani isteyen gelsin P U B G'si olan.
Ben zaten vesaire hayranıyım. Benim en sevdiğim futbol ne biliyor musun? Ama harbi güzel.
From the soil, corruption spreads, blackened roots beneath our heads.
Beğeniyorum bunu. Nerede? Burada değil. Eserlerdeydi ya.
Primewood bleeds, its branches fall.
Ah, bu.
Can you hear the ancient call?
Bunu var ya, ben buna bayılıyorum. Şu
My hand, the glowing seed, light against the shadows, greed whispers of the elder tree, set the dying forest free.
evet, hangisi olabilir?
To the roots and to the sky,
Maksimum. Bir de kutu açmayı düşünüyorum bunu.
watch the darkness liquefy.
Şimdi buradan da bir şeyler alabilir miyiz?
From the ashes, we will grow, where sunlight breathes a living red, burn the blind,
Yani. Ben bunu almaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü seviyorum yani. Çok güzel bir şey atarız.
watch the wormwood break alive.
Atarız. Atarız diyor mu? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ama ama ya ama. Tamam. Geldi bence. Haydi be. Ama kanka şu kafa kaskı çok iyi. Harbi güzel. Çantayı değiştirelim ya. Kaç aydır bunu takıyoruz.
From the soil, corruption spreads, blackened roots beneath our head.
Kask olarak var ya, güzel bir şey geldi ama. Şimdi
Primewood bleeds, its branches fall.
hah bu. Güzel bak. Bunu beğendim.
Can you hear the ancient
Dursun. Ha bu neymiş aga? Bak bu güzelmiş. Güzelmiş. Bu harbi güzelmiş. Bu dursun. Süreli ama.
My hand, the glowing seed, light against the shadows, greed whispers of the elder tree, set the dying forest free.
yedi gün. yedi gün diyor. Oğlum. Aslında mantıksız oluyor da yedi gün.
To the roots and to the sky,
Lan U C L mi aldık biz? U C L almışız.
watch the darkness liquefy.
Vallahi U C L almışız. Ben de üç tane U C vardı biliyorsunuz.
From the ashes, we will grow, where sunlight breathes a
Buradan da ne istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Yani buradan belli benim ne istediğim buradan. Buradan buradan.
red, burn the blind, along decay.
Bu da güzel de sarmıyor. Bir de bu var.
Watch the wormwood break alive.
Bu var ya, bu diğerinden çok istiyorum. Şuna bak ya, bak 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 şuna bak ya.
Twisted vines that choke the light.
Benim üç mermi vuruşlu silahım yok biliyor musunuz?
We are warriors of the right. Plant the light Speak the words, let the poison be unheard.
Bu güzel. Bu güzel bak. Bunu da beğendim. Bir de bana dikenli kask lazım. Çıkarmam lazım.
Seed to seed, one to another.
Ama nerede bilmiyorum işte.
Through the pain, your silent branches rise again.
Premium sandık. Aa bak ben ben bunu da sevdim arkadaşlar.
To the roots and to the sky.
Ben bunu sevdim. Harbi sevdim.
Watch the darkness liquefy. Where starlight weaves a living thread, weaving forest one and all.
Bir de bunlar silah yok ya. Ya bu çok kötü bu arada biliyor musunuz? yüz on dört yüz on yedi buna bunları falan değil. Ee, buradan çizgilerini şunu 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 şunları şuna çok çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Bloodlight shaping the lives command as we trace and reclaim the land.
Aa bunu satma bunu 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 satmam ya ben ya. yirmi üç Nisan'ı hiç satmam. Şuna hiç gerek yok zaten bunları falan.
Ashes fade, blood runs clear, prime was whisper I can hear.
Ya, tamam aç aç. Aynen lan. Aç haydi. Allah'ın aşkına süreli bir şey gelmesin. Gelmesin diyoruz ama geliyor ya. Gelmesin diyoruz ama geliyor.
From the soil, corruption spread, blackened roots beneath our head.
Ay yüz ikinci yıldız. Ah ver. Ah ver. Tutamıyorum.
Primewood bleeds, its branches fall.
Artık veririz.
Can you hear the ancient call?
Ama onlar modu da güzeldi. Şey diyemeyiz yani. Güzeldi.
In my hand, the glowing seed, light against the shadows' greed, whispers of the elder tree, set the dying forest free.
Oğlum bu ne ya? Bunu vermem mi? Yes. Tamam.
To the roots and to the sky,
Arkadaşlar nasıl oluyor? Yok, yok bunları.
watch the darkness liquefy.
yirmi üç Nisan vermem. Şunu vermem. Tamam.
From the ashes, we will grow, where starlight weaves a
Hmm, şunu kulesini asla vermem. Bu ne? Galata Kulesi'ni de vermem arkadaşlar. Avcı
living thread. Burn the light, fade
yok. Güzel.
Watch the water
Geldi bence.
Twisted vines that choke the light.
Aga suç.
We are warriors of the right.
Suç harbi suç.
Plant the life, speak the words, let the poison be unheard.
Aga daha neler veririz ya.
Ancient grove, leaf on leaf, a seed to seed, one to another through the
Şuradan da her şeyi yaptı işte.
Your silent branches rise again.
Şuradan hiçbir şey ya.
To the roots and
Ben adamların hepsini bakalım.
sky, watch the darkness liquefy.
Bu arada arka plan hala gitmedi bakın.
Where your light weaves a living thread.
Oha yirmi dört bin var da.
Forest one and all.
Oha. Yine yetmeye çalışıyor. Korkunç kafamda. Ondan sonra da bugün basar aga. Daha büyüğüm basar.
Now blade
Makineli tabancadan var ya, bunu aldım.
again.
O zaman başlatalım. Çok durmayalım.
And reclaim the
Haydi başlat. Başlatalım. Bu arada yeni ayarım nasıl olmuş arkadaşlar, yorumlara yazın. Bundan iki üç tur oynarız sonra artık yarın Survivor gibi bir şey olacak. Yani premium şeyden, premium marketten market lootuyla win almaya çalışacağım. Tabii. Tek başıma olacağım. Arkadaşımın yanımda arkadaşımın olmasını isterdim ama yoktu. Yok tabii. Gelmiyorlar. Gel video çekelim diyorum, gelmiyorlar ya. Bu ne ya? Hemen başlıyorum. Aman kardeş, aman kardeş. Aman kardeş, aman kardeş. Aman kardeş, aman kardeş, aman kardeş, aman kardeş. Bunlar mı sıkıyor ya? Bu ne lan kardeş? Yok bu mantıksız, bu mantıksız. Ne alsak?
Selamünaleyküm.
Mesela. Konuşamıyorum ya.
Selamun aleyküm.
Kral aleyküm selam da.
Neyse.
O zaman ben de enseydirim kardeş.
Benim var bayağı iyi oynuyorsun kanka. Mumyan falan da var. Sen bayağı iyi oynuyorsun galiba. Hatta öyle oynayan biriyle eşleşmek istemiş. Sonunda eşleşmiş.
Kanka bir maçlık sarı mumyanı atsana.
Help!
Tek, tek bir maçlık.
Watch out! Marked a location.
Yok.
Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a
Arkadaşlar
Yine bas.
location.
onu, onu ne biçim yedi?
Memo. Adı da Memo galiba. Memnun oldum Memo. Hadi lan bir maçlık atsana lütfen. Hadi atar mısın? Sesin açık değil yani. Ah be. Neyse. Başka zaman. Dur.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu modu e, çok sevdiğim için bu modu fena oynuyorum. Fena oynuyorum.
Help!
Geliyorum geldim geldim geldim.
Help!
Gideceğim. Dur bakalım dur dur. Gideceğim. Kanka kaskın kırılmış. Kask al istiyorsan.
Arkadaşlar e, şöyle bir bakalım. Abo, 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 abo.
Help!
Bir numara beni kaldırır mısın? Teşekkürler. M, M dört türünün da deseni bayağı güzelmiş.
Help! Help! Watch out! Marked a location.
Vurdum onu vurdum.
Watch out!
Gel. Gel gel gel. Gel kanka. Araba geldi.
Excellent work. Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a location. Watch out!
Geliyor mu?
Gelmiyor, gelmiyor. Gelmiyor ama oradan geldi ya.
Watch out!
Burada burada burada.
Marked a location. Marked a location.
Burada.
Oh, oh.
Ah tamam sorun yok. Bir, bir şey olmaz bir şey olmaz.
Sar dolar yedik.
Yeneceğiz biz bunları.
Adamlar adamlardan sar dolar yedik.
Ben inanıyorum bize. Bence yeneriz.
Yakın cuncu.
Ah, çok iyi vuruyorlar. Beni kurtarır mısınız? Teşekkür ederim.
Help!
Geliyorum üç numara, bir saniye.
Dur lan.
Geldim.
Ya.
Araba.
Watch out! Help!
Ya pideci bunu bir salmayın. Bir tane daha açtı. Bir tane daha araba geliyor bu arada. Ben de ben de kurtarıyordum büyük numara ya. Beni kaldırır mısın? Öleceğim birazdan. Bir numara.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Lütfen.
Watch out! Help! Watch out!
Lütfen öleceğim ben. Üç numara, ben öleceğim birazdan. Beni kurtarmaya gelir misiniz? Öleceğinizi dedim ama ben size. Neyse tamam tamam. Bu üç elde vermememiz lazım. Onun içinde güzel oynamamız lazım. Sorun yok yani. Ben oynuyorum.
Excellent work.
Canım yok, ben geri dönüyorum. Ya pideci bunu bir sal ya. Ya kimse bana zaten hiçbir hediye falan almıyor. Hayır, her şeyimi bırakıyorum. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben de çıkıyorum. Bir önce bitirmeye oynuyorum. Bir numara, teşekkür ederim senin için.
Arkadaşlar.
Evet, bu
Sağlık olsun, sağlık olsun, sağlık olsun. Bir Aa, A M R'yi düşünemiyorum. Oğlum bunlar D B S'i nereden aldı? Neyse, çünkü kalmadı. Hmm. Battık arkadaşlar, battık ya. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.